Günaydın, bugün 4 Ekim Çarşamba, TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Fed faizinin uzun süre yüksek kalacağına ilişkin beklentilerin küresel risk iştahı üzerinde olumsuz etkileri sürüyor. Amerika'da Ağustos ayına ilişkin güçlü gelen JOLTS yeni açılan iş sayısı verileri sonrası yurt dışı borsalar üzerinde satışlar dün de devam etti. Dolar endeksi ve tahvil faizlerinde yükseliş sürdü. Amerika 10 yıllık tahvil faizi iş gücü piyasası verileri sonrası son 16 yılın en yüksek seviyelerini gördü. Yurt dışı borsalar bu sabah da satıcılı tarafta hareket ediyor. Fed'e yönelik şahin beklentiler, dolar endeksi ve tahvil faizlerindeki yükseliş borsa endekslerini olumsuz etkiliyor. Amerika endekslerinde güne başlarken vadeli tarafta satışlar etkili, Çin'de resmi tatil devam ediyor, Asya tarafında diğer borsalar düşüşle açıldı. Avrupa borsalarının da güne satıcılı başlaması bekleniyor. Dolar endeksi ve Amerika tahvil faizlerindeki yükselişin ons altın üzerinde baskısı devam ediyor. OPEC Plus ülkelerinin bugünkü toplantısı öncesi petrol fiyatları gevşiyor. Amerika'da bugün Cuma günkü tarım dışı istihdam rakamları öncesinde ADP özel sektör istihdamı açıklanacak. Ayrıca Amerika'da bugün ISM hizmet sektörü PMI endeksi, fabrika siparişleri verileri bulunuyor. Avrupa tarafında hizmet sektörü PMI, üfe ve perakende satışlar verileri gelecek. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde bir konferansta konuşacak, içeride ise bugün Eylül ayına ilişkin öncü dış ticaret rakamları ve TCMB'nin aylık fiyat gelişmeleri ile ilgili değerlendirmesi takip edilecek. Borsa İstanbul'da ise yükseliş trendinin korunduğunu görüyoruz. BIST 100 endeksi dün günü %0.31 yükselişte kısa vadeli teknik hedef olarak izlediğimiz 8600 seviyesinin hafif altında yeni bir rekor kapanışla 8513 seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'da bugün de genelde olumlu bir seyir öngörüyoruz. Endekste yükselen hareket içinde ilk etapta 8600 direnç bölgesinin test edilmesi beklenebilir. Bugün bir üst direncimiz 8750 seviyesinde bulunuyor. Günlük bazda destek olarak 8460 ve 8350 seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Akçansa, Aksa Enerji, Aselsan, Deva Holding, Enerjisa, Erdemir, Migros, Şişecam, Turkcell, Vestel Beyaz Eşya hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.